Auma aktüatörün detaylı anlatımını yapacağım. Elimizde Auma ACXC 01.matik ünitesi bulunan aktüatörün bağlantı şemasını yapacağız. Aktüatör olarak da SQEX 05.2 F07 Taksim F 10 aktüatörümüz var üstünde. Klemens bağlantısı olarak enerji girişlerimiz U1, V1, W1. Buradan da sağdan 4, 5, 6, 7 numarada Open Close Stop bağlantılarımız var. Analog çıkışlarımız var. Röle çıkışlarımız var. Bu röle çıkışları programlanmıştır. Ona göre röle çıkışları alabilirsiniz. Dijital girişlerden ikinci girişimiz Close, DIN 3 Open, DIN 4 Stop, DIN 5 Emergency. Analog outputlardan analog output 1 pozisyon feedback, analog output 2 tork bilgisini bize veriyormuş. Output kontakta da kontağımız varmış bu şekilde. Output 1'imiz hata çıkışımız, output 2'miz end pozisyon çıkışımız, output 3 end pozisyon açık bilgisini veriyormuş. Output 4 selektör switch'ten remote modunu veriyormuş. Output 5 tork hatası kapalıda, output 6'da tork hatası open'da veriyormuş. U1, V1, W1'den enerji girişlerimizi bağlıyoruz. Enerji verdikten sonra cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Cihazımız açıldıktan sonra öncelikle açık ve kapalı limit ayarlarını yapalım. Açık ve kapalı ayarlarını yaparken öncelikle kapalı ayarını yapıyorum şu anda. Aktüatörümü lokal kontrol moduna alarak buradan kontrollü bir şekilde kapatma yönüne doğru gidiyorum. İstersem volana basarak tık diye bir ses gelecek. Şu anda volana geçti. Volandan da aktüatörümü istediğim pozisyonu getirdikten sonra bırakıyorum. Bu noktaya kapalı pozisyonu ayarlamak için seçici anahtarımı 0 alıyorum. C'ye uzun basıyorum.
Customer setting, limit, close, kapalı konumunu ayarlamak için soruyor. Şifre vasıtasıyla giriyorum. 000'dır. Bu pozisyon kapalı da ayarlansın mı diye soruyor. Evet diyor. Kapalı pozisyonu ayarladım. Ekranda değerim 0. Tekrar açık pozisyona gidiyorum. Tekrar volana basarak kontrollü bir şekilde açığa gidiyorum. Açık konumuna geldikten sonra tekrar limite geliyorum. Açık limitini ayarlıyorum şu anda. Açık pozisyon ayarlansın mı diye soruyor. Evet, açık pozisyonu ayarladım. Evet, şu anda lokal alıyorum. Evet, şu an kapalı pozisyonda. Açık pozisyona gidiyorum. Evet, açık pozisyonumuza geldi. Açık ve kapalı konum ayarladıktan sonra buradan göstergemi ben açık ve kapalı şeklinde ayarlayacağım. Gösterge ayarlamak için burada tırnak vasıtasıyla 1, 2, 3, yani aktüatörün stroke boyuna göre burasını hızlı ya da işte aktüatörün stroke boyuna göre buradaki mesafe ayarlamak için tırnaklar var işte. Bu tırnaklara göre hangisi uygunsa onu seçebiliriz. Ben şu an 3'te bırakacağım. Şu şekilde gösterge şu şekilde durmasını istiyorum. Şu an kapalı ayarlayacağım. Evet. Şu an aktüatörüm şu anda açıktaymış. Bu gösterge bu şekilde açığa getiriyorum. Şuradan istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Şu an kapalıya gidiyorum. Evet, kapalı da böyle denk geldi. Bunu ben 4'e almış olsaydım şu tırnağımı, şu an açığa gidiyorum. 4'e almış olsaydım açık kapalı konumunu bu aralıkta çalışacaktı. Bana uygun olan 3. kademe.
Evet. Göstergemizi de bu şekilde ayarladıktan sonra diğer ayarlarımıza geçelim. Aktüatörümüzü kapatma ve açıkları limitte durdurmak yerine torkta durdurmak istersek tekrar sıfır konumuna alıyoruz. Ayar kısmına geliyoruz. Type of Setting'den kapalı açık pozisyonları soruyor. Kapalı pozisyon, şu anda kapalı pozisyonun ben limit durumunda duruyormuş. İçine giriyorum. Tork ya da limit diye seçebilirim. Tork alıyorum. Şu anda açığı da isterseniz tork ya da limitte yapabilirsiniz. Burada içine girdikten sonra torkta ya da limitte seçim yapabilirsiniz. Şimdi ben sadece kapalının torku aldım. Evet. Tekrar lokale alıyorum. Kapatmaya gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi torkta durdu. Tekrar açığa gidiyorum. Şimdi tork ayarlarını göstereceğim ben. Torque switching. Close kapatma torkumuz 150 Newton'muş. Açma torkumuz da 150 Newton'muş. Kapatma torkumu 120 olarak ayarladım. Tekrar geri çıkıyorum. Ana sayfada şu anda tork bilgisini gösteriyor. Aktüatör ne kadar tork ürettiğini gösteriyor. Şu anda kapatma moduna doğru gidiyorum. Evet. 120 Newton'du. 120 Newton'a göre aktüatörümüz sıktı. Kendi ataletiyle 170 Newton'a kadar çıktı. Önemli değil. Aktüatörümüzün İngilizceden Türkçe'ye çevirelim. Display'in içinden Language, English seçili, İngilizce seçili. Buradan Türkçe'yi seçiyorum.
Evet, dilimiz Türkçe. Burada ekran kontrast bilgisi var. Hani karartma, arttırma olarak. Buradan siz de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Tarih ve saat var. Cihaz kimliği var burada. Cihaz tanımı. Cihazın adı. Buradan bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Ayarlara geliyorum. Ayarlarda kapatma modu. Yani kapalı konumda limitte mi dursun, açıkta, kapalı konumda limitte mi dursun, torkta mı dursun, açık konumda limit modda mı dursun, açık torkta mı, limit modda mı dursun, tork modda mı dursun diye işlemlerimiz var. Tork anahtarlamada kapalı kapatma torku 120'ye ayarlamıştık. Açık kapatma torkumuz var burada. Limit anahtarlama, buradan kapalı konum ayarla, açık konum ayarla seçeneklerimiz var. Lokal kontrol. Lokal kontrol kısmı içinde buradaki menüden buradaki anahtarların nasıl çalışacağını soruyor. Kendi tutuculuğu yerel. İçeri giriyorum. Burası normalde açık ve kapalı konumda fabrikasyon ayarı oluyor. Şu şekilde yaparsak sadece açıya alırsam çıkıyorum. Şimdi açığa giderken komple gitti. Kapalıya giderken sadece bastığım kadar gider. Tekrar ayarlardan lokal kontrol, kapalıya alırsam açık yönü bastığım kadar gider. Siz oradaki menüden istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. O menü içinde şunu da göstereyim. Lokal kontrol. Lokalde dur demiş. Burada yerel artı uzaktan seçim yapabilirsiniz. Şimdi IO interface demiş.
Yani arka taraftaki yapacağınız bağlantılardan buradaki dijital inputların çalışma durumunu soruyor bize. Onların da buradan nasıl çalışacağını kapalı adım adım demiş, açık demiş, kapalı demiş, açık ve kapalı demiş yani. Açık ve kapalı seçersek sağdan açık konumunu sinyal verdiğiniz zaman açık limitine kadar ya da torkuna kadar hiç durmadan gider. Bunu deneyerek siz de görebilirsiniz. Güvenlik davranışı önce iyisine, derhal etkin. Bunlar şimdi anlatmaya gerek yok. Cihaz konfigürasyonu. Cihaz konfigürasyonu lokal kontrol. Lokal kontrolde sinyal lambası sol. Bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Sinyal lambası kapalı tork hatası olarak seçebilirsiniz. Buradan siz değiştirebilirsiniz. Sinyal lambası 3 termik hataymış. Bu hata bilgilerini siz buradan değiştirebilirsiniz. GC ara birim demiş. Mesela burada dijital girişler. Burada bunlar da önemli. Sinyal giriş 1. Şu an kullanılmıyor. Onu bazı aktüatörlerin durumuna göre mod anahtarı ekleniyor. Onu orada kullanmak gerekiyor. Sinyal 2 kapatmış. Yani sinyal 2'ye sinyal verdiğiniz zaman kapat konumda ayarlıymış. Sinyal 3 aç konumu. Sinyal 4 durdur konumu. Siz bunları istediğiniz gibi buradan programlayabilirsiniz. Dijital çıkışlar. Output 1 şu anda hata için veriyor. Output 2 kapalı konumda sinyal veriyormuş. Output 3 açık konumda. Output 4 siz burada seçici anahtar uzak demiş. Bunları burada içine girerek örneğin değişiklik yapabilirsiniz. Bir sürü hata seçenekleri var. Analog çıkışlardan ise analog output 1 demiş. Gerçek konumu gösteriyor. Sinyal aralarında burada mesela 420 mi versin ya da 20 miliamper mi versin? 20-4 miliamper mi versin? Buradan siz değiştirebilirsiniz. Hangisine ihtiyacınız varsa. Analog output 2 tork değerini veriyormuş. Yani 420 olarak ayarlanırsa 420 olarak tork hatasını verir. Başlıca anlatacaklarım bu kadar.